Güzel bir maç oldu. Güzel bir performans sergilediniz. Bugün çok zorlanmadınız ama geri hatta kötü goller yediniz. Şanssız goller yediniz. Neler söyleyeceksiniz maç hakkında? Yani bu son dakikada yenilen goller hakkında neler söyleyeceksiniz?
Biraz saldık yani, başka bir şey değil. İşte Ahmet biraz saldı, hatta bayağı ilk dakikadan beri.
Hızlı bile yürümedi mi?
Sadece koştu yani. Yani çalım attı. Topu çevirdi falan. Top hep ondaydı ama icraat iki golü var yani.
Onu bir sağ dışında zaten gördük onun.
3 geri zekalı.
3 mü?
Matematiğin hep zayıf ve hepsi hala zayıf.
3'müş yani. Normalde onun yanına bir sıfır daha koymanız lazım yani.
Evet, başka? Evet Muhammed.
Kolay maçı zorlaştırdık hep Ahmet yüzünden. İlerideki performans, ayağında top tutmalar. Yani Atakan'la beraber götüreceğimiz maçı hep Ahmet yüzünden.
Bugün Ahmet'in kötülüğü takımı gerçekten çok etkiledi.
Evet, 3 tane attı ama yani hep boş.
Sorun yok ya.
Bir dahaki maç oynamadığımı söyler misin orada? Aa, hadi bakayım.
Evet Atakan, sen neler söyleyeceksin maç hakkında?
Ne yapacağınız bakayım?
Ben iyiydim. Ahmet abi kötüydü. Takım olarak iyiydik aslında.
Bir kişi hariç.
Ahmet abi serbest bırakmak istiyoruz ama yapacak bir şey yok.
Yine.
Takımımıza yapıştı gibi bir şey.
Aynen. <laughs>
Kurtaramadık maalesef.
Teşekkürler. Başarınızın devamı dilerim.
Diğer hafta yok.
İyi akşamlar.
Tarafyada.
Villası, capcaplı arabası.